Hepinize merhaba gençler. TYT kampımızın 4. videosuyla karşınızdayız. Biz bu videolarda anlattığımız dersleri Aktif Biyoloji ders kitabından takip ediyoruz. İşler Yayın Evi'nden bu kitaplara ulaşabilirsiniz. Ve bu kitap üzerinden konuları takip edebilirsiniz. Birçok eklemeler yapıyoruz kitap üzerinden. Sizlerin not alması gereken birçok şey ekstradan söylüyoruz. Onu ifade edeyim. Derse başlarken, ders dinlerken önünüze bir kağıt, kalem olmasını arkadaşlar şiddetle tavsiye ediyoruz. Şiddetle değil aslında, nazik bir şekilde tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yağlarla başlayalım. Yağların diğer adı lipitler. Aslında diğer adı değil. Lipitler daha çok sık kullanılan bilimsel adıdır arkadaşlar yağlara göre. Şimdi yağlar, lipitler karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan aynı kim gibi arkadaşlar, karbonhidratlar gibi bir molekül. Ekstradan arkadaşlar bizim kimlerde? Fosfolipitlerde fosfor ve azot da var. Azot da kolin grubunda bulunan bir arkadaşlar atom gibi düşünebiliriz. Yağlara baktığımızda genel özelliklerini arkadaşlar suda çözünmediğini görüyoruz ki biz zaten yağların suda çözünmemesinden dolayı suyun çok iyi bir çözücü olmadığını, iyi bir çözücü olduğunu söylemiştik. Ancak yağlar alkol gibi, kloroform gibi, eter gibi, benzen gibi moleküllerde, yani organik çözücülerde çözünebiliyor. Böyle bir özelliği var arkadaşlar. Şimdi biz yağları 3'e ayırıyoruz. 3 tane yağ çeşidi var bilmemiz gereken. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar trigliseritler, yani nötral yağlar. 2 fosfolipitler. 3 de arkadaşlar steroidler. Bu 3 yağ çeşidini bilmeniz yeterli. Yoksa daha çok yağ çeşidi var. Bilimsel olarak organik kimya veya biyokimya kısmında bilinecek. İleride okursanız oraları göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi tahtayı her derste olduğu gibi sizin için arkadaşlar büyütüyor ve tahtayı sizin için ideal hale getiriyorum. Tam ekrana getiriyorum ve trigliseritlerle arkadaşlar dersimize başlamış olalım. Trigliseritler neler yapıyor bir bakalım. Şimdi trigliserit dediğimiz aslında bizim vücudumuzda doğada en çok bulunan yağ çeşidi arkadaşlar. En çok bulunan yağ çeşidi. Yaklaşık yağların %80-90'ının nötral yağlar olduğu biliniyor arkadaşlar. Yine bizde de aynı şekilde depo edilen yağların büyük çoğunluğu trigliserit, yani nötral yağlardır. Nötral yağlardaki şu tri arkadaşlar kısmı hatta olmadı. Şu tri kısmı 3 tane yağ asitini ifade ediyor. İşte gliserit kısmı da gliserol ifade ediyor. Yani 3 tane yağ asiti ve 1 tane gliserolden meydana gelen yağlarımıza biz trigliserit diyoruz. 3 tane yağ asidi arkadaşlar, bir tane gliserol birleşiyor ve trigliserit dediğimiz molekül oluşturuyor. Bu molekül oluşurken de arkadaşlar 3 molekül su açığa çıkıyor. Burada şöyle bir durum var. Mesela şu gliserol olsun. Kırmızıda çizdiğim dikdörtgen gliserol olsun. Gliserole de 3 tane ne bağlı arkadaşlar? 3 tane yağ asidi bağlı. Yağ asitlerinin gliserole bağlandığı yerlerde gliserolle yağ asidi arasında ne bağ oluşur?
Ester bağı oluşur. Yani nötral yağ meydana gelirken yağ asitleriyle gliserol arasında 3 tane ester bağı oluşur ve her ester bağının oluştuğu yerde de bir molekül su açığa çıkar. Yani 3 yağ asiti, 3 su, 3 ester bağı oluşumu söz konusudur. Bu olayın arkadaşlar genel ismi dehidrasyon olmakla birlikte aralarında oluşan ester bağından dolayı olaya yağlarda esterleşme de denilebilir arkadaşlar. Demek ki yağlarda hangi bağ oluşuyormuş? Ester bağı oluşuyormuş. Aslında burada yağların neden polimer kabul edilmediğini de anlıyorsunuz. Bakın şurada gördüğünüz arkadaşlar yağ asitleri birbirlerine bağlanmak yerine bir zincir şeklinde birbirlerine bağlanmak yerine gliserole bağlanmayı tercih etmişler. Gliserole bağlandığı için de arkadaşlar bir zincir şeklinde polimer meydana getirememişler. Dolayısıyla yağları polimer kabul etmiyoruz. Bu senenin çıkmış sorusu, dikkatinizi dürterim arkadaşlar. Şimdi yağları meydana getiren yağ asitleri arkadaşlar iki gruba ayrılıyor. Doymuş ve doymamış yağ asitleri diye. Doymuş yağ asitleri neye doymuş? Hidrojene doymuş. Doymamış yağ asitleri neye doymamış? Hidrojene doymamış. Bakın arkadaşlar şurada ne var? Eksikler var. Bak doymamış yağ asitinin hidrojen eksiği var. Şimdi hidrojen eksiği var. Karbon 4 bağ yapmak zorunda. Dolayısıyla karbonlar arasında çift bağ olacağı için arkadaşlar bu hidrojen eksikliği bu açıkla kapatılıyor. Demek ki neymiş? Doymamış yağ asitlerinin hidrojenleri eksikmiş ve bu sebeple karbonlar arasında çift bağ var. Bakın karbonla oksijen arasında da çift bağ olabilir. Bu bizi ilgilendirmiyor. Bizi karbonlar arasındaki çift bağ ilgilendiriyor. Karbonlar arasında çift bağ varsa doymamış, karbonlar arasında çift bağ yoksa doymuş yağ asidi diyoruz. Doymuş yağ asitleri doygun olduğu için arkadaşlar oda koşullarında katı olabiliyor. Tabii kesinlikle diyemeyiz. Oda koşullarında katı olmayan doymuş yağlar da mevcut. Mesela kim diyelim balık yağı gibi hayvansal bir yağdır arkadaşlar. Tereyağı, iç yağ, kuyruk yağı gibi yağların tamamı doymuş yağlar diye kabul ediliyor. Doymamış yağlar ise arkadaşlar sıvı yağlardır. Genellikle bitkisel yağlardır. Bitkisel yağlardan katı olanları da vardır. Mesela kakao yağı gibi düşünüyoruz. Şimdi burayla ilgili bir not var. Ben olsam bu notu bir köşeye not ederim. Şimdi eşit karbon sayısına sahip doymuş ve doymamış yağ asitlerinden hangisi daha fazla enerji verir? Eşit yağ asitine sahip, eşit karbon sayısına sahip iki yağ asitinden, doymuş ve doymamış yağ asitinden hangisi daha çok enerji verir? Şimdi eşit karbon sayısına sahipse doymamış yağların hidrojenleri eksik. Ne kadar hidrojen o kadar ATP. Çünkü hidrojen sayesinde ATP üretilir. Dolayısıyla doymamış yağlar arkadaşlar daha az ATP üretilmesine sebep olur. Yani eşit sayıda karbon içeren doymuş ve doymamış yağlarda ATP arkadaşlar doymuş yağlarda daha fazla üretilir diyoruz. Bu doymamış yağların oda koşullarında ciddi şekilde arkadaşlar değişime uğratılabildiği biliniyor. İşte oda koşullarında hidrojenle doyurulmasıyla meydana gelen katı yağlara ise biz ne diyoruz?
Margarin diyoruz. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Doymamış yağların yüksek basınç, işte sıcaklık var mı bilmiyorum ama işte özel laboratuvar koşullarında ciddi kimyasal koşullarda hidrojenle bombardıman edilmesi sonucu sıvı yağ katı olan margarine dönüşüyor arkadaşlar. Margarinde şöyle bir sıkıntı var. Margarin arkadaşlar vücut sıcaklığında erimiyor ve ayrıca damar tıkanıklıklarına yol açabiliyor. Ama doymuş yağlar özellikle tereyağı, yani bizim kendimizden olan tereyağlar falan çok aşırı zararlı değil. Ama doymuş yağların fazlası yine zarar verebiliyor arkadaşlar. Esneyeceğim, devam edeceğim derse. Fazlası yine zarar veriyor. Yani böyle sabahtan akşama kadar da ekmeğin arasına tereyağını, iç yağını, kuyruk yağını doldurup yeriniz varsa öldürür yani. Allah göstermesin arkadaşlar. Trigliseritlerin hidrojenleri fazla olduğu için arkadaşlar, tekrar ediyorum. Trigliseritlerin hidrojenleri fazla olduğu için trigliseritler proteinlere ve karbonhidratlara göre 1 gramından daha fazla enerji verir. Trigliseritlerin 1 gramından arkadaşlar karbonhidrat ve proteinlerin yaklaşık 2 katı daha enerji verir. Ancak trigliseritlerin solunumla parçalanması zor olduğu için ve ön yıkıma uğratılması gerektiği için hücre daha çabuk bir şekilde metabolizmaya katacağı karbonhidratları enerji verici olarak ilk sırada kullanmayı tercih eder diyoruz arkadaşlar. Evet, geçelim diğer arkadaşlar meselemize. Evet, şimdi yağ asitlerinin bazılarını arkadaşlar biz insanlar üretemiyoruz. Yani 500 mü 200 mü neyse çok önemi yok ama yüzlerce çeşit yağ asidi var. Yüzlerce çeşit yağ asitinden bazılarını insanlar ve omurgalı hayvanlar üretemiyor. İşte üretemediğimiz ve dışarıdan almak zorunda kaldığımız yağ asitlerine biz temel, zorunlu veya esansiyel yağ asitleri diyoruz arkadaşlar. Temel, zorunlu, esansiyel yağ asitleri diyoruz. Demek ki biz yağ asitlerinin bazılarını dışarıdan almak zorundayız. Peki kimlerden alırız bu yağ asitlerini? Bitkilerden alırız. O bitkileri yiyen hayvanlardan alabiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla almazsanız yağlarda problem çıkar. Sentezleyemezsiniz bazı yağları. İşte omega yağları dediğimiz omega V, omega 3 falan, omega 3A. Bunlar arkadaşlar bu tarz yağlardır. Dikkat ederseniz yukarıda göçmen kuşları görüyorsunuz. Çöl hayvanlarını görüyorsunuz. Bir de burada kış uykusuna yatan hayvanlar da eklenebilir. Bu hayvanların çeşitli özelliklerinden dolayı vücutlarına yoğun bir şekilde yağ depo ettiği biliniyor. Mesela şu gördüğünüz hörgücü olan devemizin arkadaşlar hörgücünde yağ depo ediliyor ki parçalandığında çok miktarda su açığa çıktığı için metabolik suyla su açığını kapatıyor. Yine şu göçebe kuşlarda da arkadaşlar leyleklerde olduğu gibi hafif olması sebebiyle. Çünkü yağın 1 gramı karbonhidrat proteinin arkadaşlar 2 gramı kadar enerji veriyor. Dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? Daha az yer kaplayan ama daha çok enerji veren molekül karşımıza çıkıyor. Bu yüzden göçmen kuşlar karbonhidrat ve protein yerine yağ depo etmeyi tercih ederler. Yine kış uykusuna yatan hayvanlar da enerji ihtiyaçlarını ve su ihtiyaçlarını gidersin diye vücutlarına yoğun bir şekilde yağ depo ederler diyoruz arkadaşlar. Gelelim bir diğer yağ çeşidi olan ÖSYM'nin sevdiği bir yağ çeşidi olan arkadaşlar fosfolipitlere şöyle ortalayalım.
Arkadaşlar fosfolipitlere baktığımızda hücre zarında ve zarlı organellerin yapısında bulunduğunu görüyoruz. Ve gerek hücre zarında gerek zarlı organellerde fosfolipitler çift sıralı halde dizilmektedir arkadaşlar. Çift sıralı halde dizilirken dışa bakan kısmı baş kısmıdır. Şu dışa bakan kısmı baş kısmıdır. İçe bakan kısımlarına ise arkadaşlar kuyruk diyoruz. Yani şunlar arkadaşlar kuyruk. Baş kısmı dışa baktığı için veya hücrenin içine baktığı için suyla muhatap olduğu için buraya ne diyoruz arkadaşlar? Hidrofilik baş diyoruz. Yani suyu seven baş. Ama kuyruk kısmına ise arkadaşlar hidrofobik kuyruk diyoruz. Yani arada ciddi bir fark var. Demek ki hidrofobik baş dışarıda ve hücre içine bakan kısımda, hidrofobik kuyruklar ise içe doğru kaçmış arkadaşlar. Şöyle şu şekilde içe doğru kaçmış. Baş kısmında fosfat grubu var arkadaşlar. Baş kısmında gliserol var. Baş kısmında kolin grubu var. Kolin grubunu bilmenize gerek yok. Kuyruk kısmında ise iki tane yağ asiti var. Gençler fosfolipitlerde iki yağ asitinin var. 3 yağ asiti yok nötral yağdan farklı olarak. Üçüncü yağ asitinin yerini fosfat grubu almış saygıdeğer arkadaşlar. Fosfolipitleri yani hücre zarını ve zarlı organellerin zar yapılarını genellikle enerji verici olarak kullanamayız. Ama bunları sindirdiğimizde oluşan yağ asitlerini gerek varsa enerji verici olarak kullanabilir miyiz? Tabii ki kullanabiliriz ama tek dönem kimse gidip hücre zarını enerji verici olarak kullanmak istemez. Son yağ çeşitimiz olan steroidlere geldik arkadaşlar. Steroidler aslında yağ asitleri ve gliserolü olmayan, ester bağı olmayan, yani diğer nötral yağlara ve fosfolipitlere benzemeyen bir yağ çeşitimiz arkadaşlar steroidler. Düzenleyici yapısal formatları vardır arkadaşlar bunların. Genellikle özellikle vitaminlerin ve hormonların yapısına katıldığı için düzenleyici diyebilirsiniz. Özellikle D vitamini yapısına, özellikle böbrek üstü bezinin kabuk kısmından salgılanan aldosteron, kortizol ve adrenal eşey hormonlarının yapısında bulunan bir hormondur. Yine sinir hücrelerindeki miyelin kılıf arkadaşlar, o Schwann hücreleri ve oligodendrositlerin ürettiği miyelin kılıfında yapısında steroid mevcuttur. Bu da sinir hücrelerindeki izolasyonu ve iletimi, izolasyonu sağladığı için iletimi de hızlandırdığını söylüyoruz. En önemli ve bilmemiz gereken steroid çeşidi kolesteroldür. Kolesterol hücre zarına akışkanlık ve dayanıklılık verir ve hücre zarının akışkanlığını ayarlar. Yani yaz ve kış arasında hücre zarı akışkanlığını ayarlar. Özellikle hayvansal organizmalarda, insan gibi omurgalı hayvan organizmalarda safranın yapısında da kolesterol olduğunu biliyoruz arkadaşlar ki zaten safra tuzları da yağların hangi mekanik sindirimde görevlidir diyoruz. Kolesterol hayvansal bir steroid olmakla birlikte bitkilerde de az miktarda bulunabilir.
Bitkilerde de bulunabilir. Ancak bitkilerde kolesterol hücre zarında değil, sitoplazma kısmında, yani hücrenin iç kısmında bunu tekrar ediyoruz. Demek ki hayvansal hücrelerin zarında kolesterol var ama bitki hücrelerinin zarında değil, içinde bulunabiliyor arkadaşlar. Kolesterol aslında zararlı değildir. Çok önemli bir maddedir. İyi ve kötüsü vardır. Yani kolesterolün arkadaşlar bir kısmı vardır ki tabakalaşma yapar damarda. Bir kısmı vardır ki o tabakalaşmayı ortadan kaldırır. İşte o tabakalaşma yapan kısmı eğer çok alırsanız hayvansal gıdalarda kolesterol fazlalığı size damar tıkanıklığı olarak dönebilir. Bu da çeşitli tansiyon, yüksek tansiyon, kalp krizi, damar tıkanıklığı gibi sorunlar teşkil edebilir. Dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Şimdi kavram kontrol noktalarına geldik. Kavram kontrol noktalarımızda kim var? Nötral yağ var. Trigliserit en çok bulunan yağ çeşidi. 3 yağ asidi bir gliserolden meydana geliyordu. Doymuş yağ asitimiz neydi arkadaşlar? Hidrojeni tamam olan yağ asidi. Kolesterol neydi? Kolesterol hayvansal hücre zarlarında bulunan, hücre zarının akışkanlığını ayarlayan molekül. Ester bağı neydi arkadaşlar? Gliserol ile yağ asitleri arasında bulunan bağdır arkadaşlar. Temel yağ asidi nedir? İnsanların üretemediği ve dışarıdan almak zorunda kaldığı yağ asitleridir. Gliserol de yine fosfolipitlerde ve nötral yağlarda bulunan gliseroldür. Şimdi proteinlere geçiyoruz. Proteinlere geldik gençler. Proteinler belki organik bileşikler içerisinde en önemlilerinden, belki de en önemlisidir arkadaşlar. Ciddi görevleri var. Mesela proteinler hem düzenleyici hem yapısal hem enerji verici. Lipidler de öyledir ama proteinler daha bu konuda üstattır arkadaşlar. Proteinlere baktığımızda diğerlerinden farklı olarak yapılarında kesinlikle ne bulunduğunu görüyoruz gençler. Yapısında azot bulunduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dizmiz azot. Azot bulunduğunu görüyoruz. Şu an tahtayı size uygun hale getiriyorum arkadaşlar. Evet, yapısında azot bulunduğunu görüyoruz. Ama bakın diğerlerinde de azot bulunabiliyor ama her çeşidinde değil. Proteinlerin her çeşidinde de azot bulunur arkadaşlar. Kim dahil? Karbon, hidrojen, oksijen dahil. Yani biz proteinlere baktığımızda şu 4 atom mutlaka görmek zorundayız. Ama bazı protein çeşitlerinde kükürt olabilir mi? Tabii ki olabilir. İşte izolösin gibi falan metioninde de olabilir. Amino asitlerde kükürt mevcut arkadaşlar. Proteinlerin monomerine yani yapı taşına baktığımızda amino asit dediğimiz güzel bir molekül devreye giriyor. Amino asitin yapısına baktığımızda merkezde bir karbon atomu, bu karbon atomuna bağlı bir karboksil grubu, bir amino grubu, bir radikal grup ve bir hidrojen olduğunu görüyoruz. Karbon yine 4 bağ yaptı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada bu karboksil grubu. Karboksil grubu. Bu amino grubu, zaten amino ismini buradan alıyor. Bu da radikal grup, diğer adıyla değişken grup gençler. Karboksil grubu Asitlik verirken amino grubu amino asite bazlık verir. Yani amino asitler asite karşı baz, baza karşı, özellikle kuvvetli asite karşı baz, kuvvetli baza karşı asit özelliği gösterdiği için arkadaşlar amfoter moleküllerdir. Amfoter. Neymiş arkadaşlar? Amino asitler asite karşı baz, baza karşı asit özelliği gösterdiği için amfoter moleküllerdir. Ve bu yüzden amino asitler asit dense de baz olan türlerinde olduğu söyleniyor. Burada radikal grup biraz farklıdır. Ve bilmemiz gereken insan vücudunda bulunan 20 çeşit amino asit var arkadaşlar. Bu 20 çeşit amino asitin amino grubu, karbon, karboksil grubu ve hidrojen aynıdır. Ancak radikal grup her amino asit çeşidinde farklıdır. Yani 20 çeşit amino asit varsa 20 çeşitte radikal grup mevcuttur diyoruz. Burada bahsettiğimiz 22 çeşitteki 2 çeşit doğada vardır. İnsan vücudunda yoktur. Bu iki çeşitte bazı bakterilerde ve bazı mantarlarda bulunabilen arkadaşlar amino asit çeşitleridir. Ve bu iki amino asit çeşidi var olan amino asitlerden türev almıştır arkadaşlar. Bu kısımda bu artı 2 kısmını bilmek zorunda değilsiniz. Şimdi temel zorunlu amino asitlere geldik arkadaşlar. Nedir temel zorunlu amino asitler? Aynı yağ asitlerinde olduğu gibi omurgalı hayvanların ve insanların üretemediği ve dışarıdan almak zorunda kaldığı arkadaşlar 8 tane amino asit vardır. İşte bizim üretemediğimizde dışarıdan almak zorunda kaldığımız, bitkilerden ve o bitkilerin hayvandan almak zorunda kaldığımız 8 tane amino asitimiz var. Biz bunları temel amino asit diyoruz. Amino asitler birleşirken arkadaşlar aralarında bir bağ oluşur. O bağlara biz ne diyoruz? O bağlara peptit bağları diyoruz. Karbonhidratlarda glikozit, yağlarda ester, proteinlerde peptit bağları mevcut arkadaşlar. Her peptit bağının olduğu kısımda bir molekül su açığa çıktığı için kaç tane amino asit birleşmişse onun bir eksiği kadar da su ve peptit bağı oluşur. Yani 100 amino asit birleştiyse 99 su ve 99 tane peptit bağı oluşur. Amino asitler peptit bağı ile birleşirken bir amino asitin karboksil grubuyla diğer amino asitin amino grubu arasında ne oluşur arkadaşlar? Peptit bağı oluşur gençler. Tekrar diyorum. Amino asitler birleşirken aralarında peptit bağı oluşur. Peptit bağı bir amino asitin karboksil grubuyla diğer amino asitin amino grubundadır. Yani radikal grup hidrojen falan devreye girmiyor arkadaşlar. Bunu da bilelim, unutmayalım. Evet. 20 çeşit amino asitin arkadaşlar farklı proteinlerde sayısı, çeşidi ve sıralaması farklıdır. İşte bu amino asitlerin polipeptitlerde sayısının, sıralamasının ve çeşidinin farklı olması proteinlere özgüllük kazandırır. Peki proteinlerin hangi amino asit sırasıyla ribozomlarda sentezleneceğine kim karar verir? Tabii ki DNA.
DNA gençler proteinlerin nasıl sentezleneceğini, hangi amino asitin hangi sırada, kaç tane, hangi çeşit amino asitini kullanacağını şifre olarak ribozoma gönderir. Yani proteinler amino asitlerin birleşmesiyle meydana geliyor. O meydana gelme olayı ribozom organelinde gerçekleşir. Eğer iki tane amino asiti birleştirdiysek oluşan yapının adı dipeptit, 3 tane amino asit birleştirsek oluşan yapının adı tripeptit, çok sayıda amino asit birleştirsek oluşan yapının adı polipeptit oluyor gençler. Evet. Devam edelim. Bakalım proteinlerle ilgili başka neler bileceğiz. Proteinlere ne demiştik biraz önce? Proteinlerin sentezi için gereken şifre nereden geliyor demiştik? DNA'dan geliyor demiş. Özellikle 12. sınıfta buna çok arkadaşlar önem vereceğiz, anlatacağız. Bu seneki 12'ler zaten görecek. Hafta içi olarak veya mezun olarak da ders dinleyen arkadaşlar bunu tekrardan görecekler. Hatta bunlara kodon deniyor ve mRNA üretiliyor falan falan. Bunları bilelim. Aminoasitlerin proteinlerdeki çeşidi, sayısı ve dizilişi proteinlerin kendisine özgü olmasını sağlar. Bu çeşidi, sırayı ve dizilişi kim belirler? DNA belirler. Bütün insanların tek yumurta ikizleri hariç DNA yapıları birbirinden farklı olduğu için tüm insanların genel protein yapıları kendisine özgü. Bakın genel protein yapıları diyorum. Oysa insanlarda bırakın bizim amiple bakteriyle bile aynı yapıda proteinlerimiz mevcuttur. Mesela bende glikojen enzim var mı? Var. Bakteride de var. Demek ki bakteride glikojen enzim üretecek gen bölgesi var. Bende de var. Ortaktır. Ama genel protein yapımız birbirinden farklıdır. Bu da nerede sorun çıkartıyor arkadaşlar? Bu da nerede sorun çıkarıyor? Doku ve organ nakillerinde problem çıkartıyor. İşte doku ve organ nakillerinde problem çıkmasının temel sebebi gençler bizim arkadaşlar proteinlerimizin kendimize özgü olması. Vücut başka proteini kabul etmiyor. Bağışıklık sistemi devreye giriyor. Denatürasyon dediğimiz bir olayımız var. Denatürasyon proteinlerin çeşitli etkenlerle 3 boyutlu yapısının bozulması. Şimdi amino asitler gençler, amino asitler ribozoma girdi ve ribozomdan çıktı. Ribozomdan çıkan proteine biz primer protein diyoruz. Primer protein işe yaramaz. Ham madde proteindir. Bu primer protein iki tane organelde endoplazmik retikulum büyük ihtimalle hangi endoplazmik retikulum? Granül endoplazmik retikulum. Endoplazmik retikulum ve Golgi'de dönüşüme uğrar 3 boyutlu yapı kazanır. Sekonder, tersiyer ve K'yi yazamadık ya. Ve kuarterner proteine dönüşür arkadaşlar. Bakın neymiş? Demek ki primer protein ER ve Golgi'de sekonder, tersiyer ve kuarterner proteine dönüşür. İşte bu şu gördüğünüz protein arkadaşlar bunlar 3 boyutlu yapı. Yani bunlar işlevsel proteinler. İşlevsel proteinler.
Yani ribozomdan çıkan aslında işlevsel bir protein değildir. Şu ham maddedir, çalışmaz. Bunun çalışabilmesi için ER ve Golgi'de işlenmesi gerekir. İşte yüksek basınç veya yüksek sıcaklık, bazen balık proteinlerinin düşük sıcaklık da olabiliyor. pH değişimleri, radyasyon veya kimyasal etmenler. Şu arkadaşlar tersiyer, kuarterner ve sekonder proteini tekrardan primer proteine dönüştürebiliyor. Biz bu olaya denatürasyon diyoruz. Denatürasyon diyoruz. Yani mesela şöyle düşünün. Parmaklarım amino asit arkadaşlar. Parmaklarım amino asit. Şimdi ben parmaklarımı birleştirdim. Bu ne? Bu primer protein. Bakın ER ve Golgi'ye geçti. 3 boyutlu yapı kazandı. Şimdi ben bunu yüksek sıcaklık veriyorum. Açılıyor. Primer proteine dönüşüyor. Yani denatürasyon sırasında proteinlerin amino asit sırası, amino asit sayısı veya amino asit çeşidine veya besin değerine bir zarar gelmez. Denatürasyon sırasında proteinlerin, bunları not ediyorsunuz. Amino asit sırası, amino asit sayısı, amino asit çeşidi ve besin değerine zarar gelmez. Ama 3 boyutlu yapısı bozulduğu için çalışamaz hale gelir. Proteinlerin bir kısmı denatür olduktan sonra eski haline dönebilir ki buna da renatürasyon denir. Renatürasyonu örnek mesela dalgalı saçlar olan insanlar saçlarını sıcaklıkla düzleştirir ama bir süre sonra tekrar dalgalı hale gelir. Veya düz saçlar saçlarını dalgalı hale getirir ama o tekrardan düz hale gelir. İşte bu renatürasyona örnektir. Ama her protein denatürasyondan sonra renatüre olamaz. Mesela bir yumurtayı pişirdiğinizde tekrardan renatüre olabilir mi? Olamaz tabii ki arkadaşlar. Bakın burada örnek vermiş. 3 boyutlu yapısı bozulur. Şimdi proteinin görevlerini özetleyelim burada ve size bunların hepsine tek tek değinelim. Proteinler hücresel yapımızda bulunur. Kuru ağırlığımızın, su çıktığımızda kalan kuru ağırlığımızın %65'i yaklaşık proteindir. Enzimlerin yapısında genellikle arkadaşlar protein bulunmak zorundadır. Bir istisnası var. Ribozim enzimleri. Onlarda ribozomal RNA var ya da RNA var. Bunun bilmeli misiniz bilmeli misiniz bu noktada arkadaşlar biraz sıkıntı. Bazı hormonların yapısında demişiz büyük kısmında hormonların protein vardır. Bazı hormonlar aminoasitten, bazı hormonlar steroidden ulaşabilir. Bağışıklık sisteminde B lenfositlerimizin ürettiği antikorlar protein yapıdadır. Kanda oksijen karbondioksit taşıyan alveolarlar içinde bulunan hemoglobinin globin kısmı protein yapıdadır. Kaslarda kasılmayı sağlayan aktin miyozin iplikler protein yapıdır. İskelette, yüzde, epitel dokuda, gevşek bağ dokuda, bağ dokuda bulunan arkadaşlar kolajen yine arkadaşlar nedir? Esneklik sağlar. Elastik lif daha çok esneklik sağlar. Kolajen lif biraz daha dayanıklıdır. Bu da proteindir. Mesela bazı insanlar yüzü kırıştığında kolajen alır dışarıdan ekstradan. Sebebi nedir arkadaşlar? Kırışıklığı engellemektir. Yine saçta, tırnakta, boynuzda, derimizin ölü kısmında keratin mevcuttur arkadaşlar.
Ve proteinler eğer karbonhidrat ve yağ yeterli şekilde tüketildi ve vücutta azaldıysa yoğun bir şekilde enerji verici olarak kullanılabilir. Ama biz proteinleri yoğun bir şekilde enerji verici olarak kullanıyorsak artık sıkıntı var demektir. Problem var demektir arkadaşlar. Burada not yazmışım, notu okuyalım. Hem bitkisel hem hayvansal besinler alınmadan tüm amino asitleri almak mümkün değildir. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Hayvansal proteinler daha kalitelidir. Hayvansal proteinler daha kalitelidir. Zaten aşağı yazmışız. Bir daha yazmış olduk. Daha kaliteli. Neden? Çünkü hayvan her bitkiden amino asit aldığı için bütün temel amino asitleri bulundurabilir hayvansal proteinler. Ama bitkilerde proteinlerin en alası soya fasulyesi, o da zannedersem 16 çeşit amino asit bulunduruyor olabilir. Yani bu yüzden sadece bitkisel proteinlerle beslenen insanlarda ciddi sıkıntılar ortaya gelebilir. Çünkü ciddi diyet yapmaları gerekir ki diyet derken yani hangi besinden hangi amino asit alacaklarını bilmeleri gerekir. Yoksa çok büyük problemler çıkabilir. Bu yüzden hayvansal proteinleri tüketmekte fayda var arkadaşlar. Tabii ki yine vegan veya vejetaryen olan arkadaşlara saygımız da sonsuz. Ama ciddi besin bilgisine sahip olmaları gerekir. Besinlerde bazı sıralamalar var arkadaşlar. Vücutta bulunma oranlarına baktığımızda kuru ağırlıkta suyu çıktığımızda en çok proteinin, sonra lipidlerin, sonra karbonhidratların bulunduğunu görüyoruz. %60-65 protein, %35 yağ, %3 ila 5 de karbonhidrattır. Sadece bazı dokularda, örneğin nerede? Sinir sisteminde yağın biraz daha fazla olduğu biliniyor arkadaşlar, miyelin kılıftan dolayı. Verdikleri enerji miktarına baktığımızda arkadaşlar yağların yani lipidlerin 1 gramından 9,3 olabilir. Çok önemli miktarlar. Proteinlerin 4,3, karbonhidratların 4,2'lik bir 8,6 yağlar. Şimdi doğru aklıma geldi herhalde 8,6 idi. Protein 4,3'tü. Karbonhidrat 4,2 kalori enerji veriyordu. Dikkat ederseniz 2 katı enerji veriyor arkadaşlar. Bu noktada yağlar arkadaşlar çok enerji veriyor. Ama vücudumuz, hücremiz aç kaldığında, solunumda kullandığında önce karbonhidratları yoğun şekilde kullanır, sonra yağları yoğun şekilde kullanır, sonra proteinleri. Hocam yağları neden daha çok enerji vermesine rağmen ilk sırada kullanmıyor? Bunun birinci sebebi yağların bir ön yıkıma uğratılması gerekiyor. Yağ asitleri çok karbonludur. Yağ asitlerini iki karbonlu hale getirmesi gerekiyor. Yağ asitleri iki karbonlu hale kim getirir? Çok sevdiğimiz peroksizom arkadaşlar. Yağları kim iki karbonlu hale getirir? Peroksizom arkadaşlar. Ayrıca yine yağların solunumda kullanılması için çok miktarda oksijen gerekir. Bizim var olan oksijen alış kapasitemiz buna çok da uygun değildir arkadaşlar. Peki yağlar çok fazla enerjiyi neden veriyor? Hidrojenlerinin fazla olmasından dolayı gençler. Evet.
Birbirlerine dönüşebiliyor bunlar? Evet, gerektiğinde birbirlerine dönüşebiliyor. Özellikle karbonhidratların fazlaları çatır çatır yağlara dönüşüyor. Kilo alıyorsunuz, dikkatli olalım. Kavram kontrol noktamızı da verelim ve bu dersimizde burada bitirelim. Amino grubu, aminoasitteki NH2 grubu bir başka aminoasitin karboksil grubuyla peptit bağı yapıyordu. Peptit bağı aminoasit arasında oluşan bağımızda bir molekül su açığa çıkarır. Ayıraçlar meselesi var. Ben ayıraçları çok vermek istemiyorum. Çok da bilmenize gerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü ayıraçları size sorunun altında verirler. Temel amino asitler alamadığımız, demeyelim üretemediğimiz ama dışarıdan almak zorunda kaldığımız amino asitler 8 çeşittir. En çok hayvanlardan elde edebiliriz bu amino asitleri. Denatürasyon arkadaşlar proteinin 3 boyutlu yapısının bozulmasıdır. Sıcaklık, basınç veya işte radyasyon gibi etkenlerle. Yine iyot çözeltisi de bir ayıraç çeşididir arkadaşlar. Ayıraçları bilmenize gerek yok. Sorularda zaten size söyleyecekler arkadaşlar. Evet, bu videomuz da burada bitti. 5. videomuzda görüşmek üzere. Ödevi ünitenin sonunda vereceğim. Bekleyin arkadaşlar.